İngiltere ve Fransa'nın da aralarında olduğu on yeni ülkenin daha Filistin devletini tanıması doğrusu değerlidir, anlamlıdır, önemlidir. Büyük de bir kazançtır. Ancak Filistin devletini Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda tanıyan ülkelerin sayısı yüz altmışa yaklaşmış olmasına rağmen alınan kararların, atılan adımların hala A B D tarafından veto edilmesi, yok sayılması, Filistin devleti yokmuş gibi davranılması da tarihe düşülen bir nottur. İsrail yanlısı bu Siyonist tutumun arkasındaki isim elbette ki A B D Başkanı Donald Trump'tır. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız bugün Filistin için olan mücadelesine rağmen Filistin'le ilgili her olumlu adımı durduran, İsrail'i katliama kışkırtan, Gazze'yi bir gayrimenkul projesi olarak tanımlayan A B D Başkanı Trump'la görüşecek. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı Trump'la görüşecek, soykırımın hamisi Netanyahu'nun suç ortağı Trump. Umulur ki Sayın Cumhurbaşkanımız Trump'ın savaş, savaş suçlarını yüzüne vuracaktır. Umulur ki Sayın Cumhurbaşkanımız Gazze'nin bir gayrimenkul değil, vatan olduğunu Trump'a hatırlatacaktır. Savaş suçlarını yüzüne vuracaktır. İsrail'in devlet değil cinayet şebekesi, Netanyahu'nun yaptıklarının da meşru müdafaa değil, soykırım olduğunu Beyaz Saray'da haykıracaktır. Bir kere daha söylüyoruz. Gazze için alınacak en radikal kararlarda, atılacak en sert adımlarda devletimizin ve hükümetimizin yanında olacağız. Altını çizmeye gerek varsa bir daha söyleyeyim. Gazze için alınacak en radikal kararlarda, atılacak en sert adımlarda devletimizin ve hükümetimizin yanındayız. Sayın Cumhurbaşkanı Beyaz Saray'daki görüşmeye girerken bizim bu açık desteğimizi de arkasına almış olarak girecektir. Meselenin başından beri olduğu gibi söz konusu Gazze olduğunda gerisi teferruattır diyebilen bir siyasi hareketiz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış siyasetimizin özüdür.